Paris'in simgesi Eyfel Kulesi. Ama bu dev yapının inşası düşündüğünüzden çok daha ilginç. 1887'de başladı ve sadece 2 yıl sürdü. Gustave Eiffel ve ekibi 18.038 demir parçasını bir araya getirdi. Bu parçalar büyük bir titizlikle tasarlandı ve montaj sırasında her birinin yeri özenle belirlendi. Kule, 300 metre yüksekliğiyle o dönemde dünyanın en yüksek yapısı oldu. Ama nasıl bu kadar sağlam duruyor? Kule, rüzgar direncini azaltmak için özel bir açıyla tasarlandı. Bu, onu sadece estetik değil, aynı zamanda mühendislik harikası haline getirdi. İnşaat sırasında birçok kişi projenin başarısız olacağını düşündü. Ancak Eiffel'in vizyonu ve kararlılığı sayesinde kule 1889'da tamamlandı. Şimdi her yıl milyonlarca insan bu muhteşem yapıyı görmek için Paris'e akın ediyor. Eyfel Kulesi sadece bir yapı değil, aynı zamanda bir tarih. Onu görmek, tarihin derinliklerine bir yolculuk yapmak gibidir. Bu dev yapının ardındaki hikaye, hayal gücünün ve mühendisliğin gücünü gözler önüne seriyor.